Evet, başka yapacağımız ameller Kur'an-ı Kerim'den bir nasibimiz olmalı. Her gün kendimize bir vird yapalım. beş sayfa mı en az, on sayfa mı, yirmi sayfa mı, yani bir cüz mü, iki cüz mü kendimize bir vird etmemiz gerekiyor. Yani her geçen günden muhakkak ki Kur'an-ı Kerim'den bir nasibimiz olsun. Bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, elimize Kur'an-ı Kerim'i almıyorsak Allah korusun kıyamet gününde Kur'an-ı Kerim davacı olacak. Beni terk eden, beni atan insanlardandır, bundan davacı olayım diye kıyamet gününde Kur'an-ı Kerim bizden davacı olacak. Allah korusun. Ulemanın dediği gibi sen Allah'ı ne kadar seviyorsan Kur'an-ı Kerim'i ne kadar okuduğuna bak diyorlar. Burada işte senin sevgin ortaya çıkar. Allah'ı ne kadar seviyorsan bunun şeyi diyor göstergesi Kur'an-ı Kerim'i eline ne kadar alıyorsun. Kur'an-ı Kerim'i elimize çok alıyorsak gerçekten Allah'ı seviyoruz. Çok seviyoruz demektir. Kur'an-ı Kerim'i almıyorsak demek ki Allah'ın sevgisi çok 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 zayıftır. Çünkü Allah'ı seven bir insan muhakkak ki Allah'ın kelamını ne yapar? Okur, dayanamaz. Kişi çok sevdiği bir insanın gönderdiği mesajları ne yapar? Okur, merak eder. Hatta yeri geliyor bir daha okur. Ben öyle yaparım. Çok sevdiğim birisi bana bir mesaj yazdığı zaman ikinci defa da okurum. Hatırlamaya çalışırım bana ne söylemişti. Çünkü bana lezzet veriyor. Bir de düşünün, Rabbul Alemin, el azim olan Allah sana mesaj göndermiş, sana mektup göndermiş. O yüzden onu elimizden bırakmamamız gerekiyor. Tefsiriyle beraber tabii, anlamıyla beraber her gün kendimize Kur'an-ı Kerim'den bir nasip etmemiz lazım.